Başlayalım mı? Gelsin mi hocanız? Gelsin. Ne diyerek gelsin? Türkçenin divası Nazlı hocanızın kanalına, sayfasına ek eyleme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlar, size bugün ek eylem, bir diğer adı ek fiil. TDK'nin yapılan son değişikliğinde ek eylem yazarken şu arada çizgi olduğunu sakın unutmayın, o da vardı. Şimdi ek eylem, neden buna ek eylem demişiz? Bunlar da ekin başına bir... Cafer'i duyuyor musunuz? Bir saniye beklesenize. Gel anneciğim, sen de gel derse. Evet. Başına bir ek getiriyoruz. Neydi o ek? İ'yi getiriyoruz. Bir kelimenin sonunda, bir kelimenin içinde d, di, du, dü ya da t, ti, tu, tü gördüğünüzde. Sen uzun zamandır yoktun. Sen uzun zamandır, dur mikrofonum var. Sen uzun zamandır yoktun anneciğim. Hep uyuyorsun ama ben dersteyken sen hep uyuyorsun ya. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Hocam ya şimdi Cafer oldu mu ya? Tam böyle derse başlamışız ya. Ya güzel güzel ders anlatıyorsunuz hocam. Şimdi Cafer oldu mu ya? Tüylerin ağzıma geldi anneciğim. Seni seviyorum. Ama şimdi ders anlatacağım, tamam mı? Bak işte, uyuyor. Uyuyor musun? Sana ölürüm. Evet. Kelimede d, di, du, dü ya da t, tüy geldi ağzıma. Ya da t, ti, tu, tü gördüğünüzde bunu idi diye okuyorsanız, okuyabiliyorsanız adına ne diyeceksiniz? Ek eylem diyeceksiniz. Yine aynı şekilde mış, miş, muş, muşu imiş diye okuyorsan ek eylemdir. S, sa'yı ise diye okuyorsan ek eylemdir. Hocam biz d'yı nerede görmüştük? Valla biz d'yı kip ekinde gördük. Dık şeklinde sıfat fiilde gördük ve görüyorsun ek eylemde görüyoruz. Peki kip ekiyle bu karışır mı? Karışmaz kuzucuğum. Kip ekini idi diye okuyamazsın. Ders bitti. Ders bit idi olmaz. Ama kafandaki kocaman bir bitti dersen bit idi oluyor. İşte o kafandaki kocaman bir bitti dediğinde o ek eylemdir. Ama ders bitti dediğinde onu idi diye okuyamıyorsun. Bitmek fiildir. Oradaki t nedir? Görülen geçmiş zaman. 3 tane adı vardı. Görülen geçmiş zaman, bilinen geçmiş zaman, belirli geçmiş zaman. Mışı nerede gördün? Mışı başkasından duyuyordun ya. Hani ben geçen ders ne demiştim? Amerika'da hortum çıkmış demiştim. Nereden biliyorsun hocam? Duydum. Televizyondan duydum, internetten öğrendim. Bir arkadaşım oradaydı. Ondan duydum, ondan öğrendim. Duyulan. <clears throat> Duyulan geçmiş zaman. Başkasından duydum. Başkasından öğrendim. Belir değil, belirsiz geçmiş zaman. Onun da yine 3 tane adı vardı. Şimdi şöyle dersem, başındaki yazması almış. Al, kırmızı. Başındaki yazması kırmızıymış demek, yani o anlamda kullansan almış desen orası al imiş. Yani ne olur? Ek eylem. Ama Naz Hoca Cafer'i kucağına almış dersen almak fiil, oradaki mış nedir? Oradaki mış kip ekidir. Anlaşıldı mı? Peki biz mışı bir de nerede gördük? Bir de mışı sıfat fiilde gördük. Hani anası mezar dikecekmişteki mışmış vardı. Yani hani okumuş adam, bilmiş tavırlar dediğinizde oradaki mış da fiile gelir ama onlar sıfat fiildir. Onlar sıfat görevindedir. Evet, bu da böyle. Sonra sesa. Sesa'yı ise diye okuyorsan ek eylemdir. Şimdi yanıma gelse, otursak, sohbet etsek, konuşsak. Bak burada fiile getirdin. Bunları ise diye okuyamıyorsun. Dolayısıyla bunlar nedir? Şart kipidir. Ama hava güzelse ya da bu sorular zorsa ya da Cafer biraz üzgünse, üzgün ise, soğuk ise, zor ise, ise diye okuyorsanız neydi? Ek eylemdi. Bir de ben size bağlaçta bir şey söylemiştim. Demiştim ki arkadaşlar demiştim SSA karşılaştırma yapıyorsa orada da bağlaç olur demiştim. Hatırlıyor musunuz? Yani ben dersi anlatıyorum. O ise odayı geziyor. Ya benimle onu ne yapıyorum? Karşılaştırıyorum. Anladın mı? Ben yemek yapıyorum. Kardeşimse bulaşıkları yıkıyor. Ne yapıyorum? Benimle kardeşimi karşılaştırıyorum. Karşılaştırma yapan da ne olur? Bağlaç olur. Bunu da sakın unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, bir de bunların adları var. Onu da unutmayacağız tabii. İdi, imiş. Birine 7 diyeceğim, birine 70 diyeceğim. Ne alaka? Buraya 7. İdi'yi anlatırken di, idi, Y diyeceğim. Y ne hocam? Y bunun adında geçiyor. Ne o? Hikaye. Hikaye. Bu arada lütfen hikaye yazarken A'nın üzerindeki düzeltme işaretini unutmayın. Unutursanız yazım yanlış olur. Unutma. Unutma, unutma oldu. Burası ne? Burası da 70. Rivayet 70. Şöyle 70 diyorum. İmiş. İmiş neymiş? Yet. Yet neymiş?
Rivayet. Tamam mı? S şart. Ek eylemi şartı diyorsun. Tamam mı? Şart kipi dediğinde SSA'dır. Fiile geliyor. Onu ise diye okuyamıyorsun. Ek eylemin şartı diyorsa ise diye okuyorsun. Peki ek eylem dediğimiz bu eklerin kaç görevi, kaç işlevi vardır? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem farklı bir işlevde kullanılmıştır diyecek size. Kuzular, ek eylemin iki tane işlevi vardır. İsme gelir ya da isim soylu sözcüğe gelir. Tamam. İki, kip ekine, kip ekinden sonra gelir. Kip ekinde biliyorsunuz fiiller alıyor. Tamam mı? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem farklı bir görevde, farklı bir işlevde kullanılmıştır dediğinde işte buna bakacaksınız. Nereye gelmiş? İsme mi gelmiş? Kip ekinden sonra mı gelmiş? Tamam mı? Hamaratmış. Hamaratmış, hamarat imiş. Hamarat kelimesi nedir? İsimdir. İsme geldi. Dikkatliydi. Dikkatli idi. İsme geldi. Şişmanmış. Şişman imiş. İsme geldi. Ya da kararlıysa, kararlı ise isme geldi. Ama her konuya karışıyorsa, karışıyor ise. Ha, zaten yordan sonra, kip ekinden sonra geldi. Bu konuyu anlatmalıydı. Malı meyli neydi? Kip eki değil miydi? Gereklilik. Anlatmalı idi. Bak ne yaptı? Kip ekinden sonra geldi. Çalışıyormuş. Yor kip eki. Çalışıyor imiş. Kip ekinden sonra geldi. Ya da bekleseydi. SSA neydi? Beklemek fiil. Beklemenin kökünün de bek olduğunu unutmuyorsunuz. Türemiş bir fiildir. Bekten beklemek oldu. Beklese idi. SSA şart kipinden sonra geldi. İki tane görevi vardır. İşte sana sorabileceği bu. Hangisinde ek eylem farklı bir görevde, farklı bir işlevde kullanılmıştır? İsme mi geldi yoksa kip ekinden sonra mı geldi? Buna bakacaksınız. Ya çocuğum bu nasıl bir yeme? Bak bu nasıl bir ısırma? Bu nasıl bir yeme? Ha? Ne yapıyorsun aşkım? Anne bak duyuyorsunuz değil mi? Anne. Anne. Evet hadi gidelim. Hadi gel. Hadi gidiyorsun. Peki hocam kamerayı da kontrol edelim. Gayet iyi. Şimdi buraya yazmadığınız var mı? Var. Dır'ı yazmadım buraya. Dır'ı yazmadım. Ken'i de yazmadım. Ken zaten çok nadir karşınıza çıkıyor. Hemen o ken'i anlatayım ben. Ken, dur. Bak şimdi iyi dinle. Ken'e dikkat et.
İsimden sonra gelen ken. Bunu iken diye de okuyabiliyorsun. Çok nadir kullanılan bir ek eylem diyor. Bu ifadeyi kullanıyor sadece. Mesela gençken dediğinizde genç iken, ondan sonra hava güzelken, güzel iken dediğinizde isme geldi. İken, ken, iken, tamam mı? Bunu ek eylemi, o ek eylem olarak kullanıyoruz. İki, ken'i biz zarf fiil olarak da kullanıyoruz. Tamam mı? Zarf fiil. Nasıl zarf fiil olarak kullanacağız? Zarf fiiller, fiilimsiler daima fiile gelir. Mesela çalışırken müzik dinliyor. Çalışırken, ne zaman dinliyormuş? Çalışırken. İşte orada çalışmak fiil, ır geniş zaman, kipeki, ken zarf fiil. Hemen bir ayrıntıyı hatırlatacağım size. Türkçe'de bir sözcük önce yapım eki sonra çekim eki alıyordu. Ama bunun istisnai durumları vardı. İşte çalışırken de bu istisnalardan bir tanesidir. Çalışmak fiil, kipeki gelmiş, kipeki çekim eki, ardından ken zarf fiil gelmiş. Fiilimsiler yapım eki. Ne olmuş? Önce çekim eki sonra yapım eki gelmiş. Türkçenin kuralına aykırı durumlardan biridir. Bunu da unutmayın. Şimdi ek eylemi dediğim gibi öğrencilerime zarf fiili anlatırken de hep diyorum ki bakın kene dikkat edin. Yani isme geldiyse lütfen oradakine zarf fiil demeyin. Çünkü fiilimsiler her zaman fiile gelir. Dersteyken beni arama. Dersteyken. Ders kelimesi isim. Öyle değil mi? Hava soğukken dışarı çıkıyorum. Soğuk kelimesi isim. Ama hocam soğumak fiil. Ya soğumak kökü tamam fiil ama soğumaktan soğuk olmuş, isim olmuş, ardından ken gelmiş. Hava soğukken, soğuk iken işte ona nadir kullanılan bir ek eylem diyoruz. Bir de dediğim gibi keni nerede görüyoruz? Zarf fiilde görüyoruz. Bunu da sakın unutmayın. Fiilimsi eklerinin yapım eki olduğunu bir kez daha hatırlayalım. Hocam bir şey soracağım. Ek eylem, ek eylem çekim eki. Çekim eklerini hatırlıyor musunuz? İçti kek diye şifrelemiştik hatırlarsanız bak. İçti kek. İyelik eki daima isme gelir, çekim ekidir. Çoğul eki daima isme geliyor. Tamlayan ve tamlanan, zaten tamlanan ikincinin almış olduğu ek iyelik. Tamlayan ekinin de diğer adı ilgi durum eki ya da diğer adı ilgi hal eki. Burası ilgi zamiri ki her zaman isim tamlamasındaki tamlanan ikinci kelime yerine kullanılır. Senin araban yerine, araba yerine seninki diyorum, tamam mı? Bir de ilgi eki, ilgi zamiri ki, çekim eki burada yazdık zaten. Her zaman ilgi durum ekinden sonra gelir, unutma. Benim arabam benimki, senin arkadaşın seninki dediğinde o benim ve senindeki ekler ne ekiydi? İlgi durum eki, ilgi hal eki.
Sonrasında geliyor her zaman. Unutma sakın. Burası ismin hal ekleri, ad durum ekleri, kip ekleri, ek eylem, kişi eki. İyelik ekleri daima isme gelir. Çoğul eki daima isme gelir. İsim tamlamasındaki tamlayan tamlanan zaten isme gelir. İlgi zamiri daima isme gelir. Daima ilgi durum ekinden, ilgi hal ekinden sonra gelir. Hal ekleri, ismin hal ekleri daima isme gelir. Kip daima fiile gelir. Ek eylem isme de gelir, fiile de gelir. Ortak. Tamam mı? Kişi ekleri fiile geliyor. Fiile ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamı katıyor. Bir de isim ek eylem alıyor. İdiymiş ise ek eylemini alıyor. Ek eylemden sonra geliyor. Mesela öğretmendim dediğinde öğretmen isim, idi geldi. Sondaki m de kişi ekidir. Anlaşıldı mı? Yine isme de geliyor, fiile de ama yani isimde şöyle bir durum var. İsim ek eylem alacak. Ek eylemden sonra gelebiliyor kişi eki. Ya da fiillere zaten ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamı katan ekler kişi eki oluyor. Kişinin de eş anlamı şahıstır. Özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. İyelik ekini ayırırsın. Tamlayan tamlanan ayrılır. İlgi zamirini ayıramazsınız. Çünkü önünde önce bunu ayıracaksın. Öyle değil mi? Nazlı'nın arabası Nazlı'nınki dediğinde zaten orada Nazlı'nın derken nını ayırıyorsun. Hani bu da onun devamında gelecek ya. Hal eklerini ayırırsın. Kip eki zaten daima fiile geliyor. Onu geç. Ek eylem isme de gelebiliyor, fiile de gelebiliyor ya. Özel isme gelirse kesme işaretiyle ayrılıyor. Kişi ekleri zaten özel isme direkt gelemiyor. Başka ne söyleyecektim? Ayrılmayan tek çekim ekimiz çoğul ekidir. Çoğul eki ayrılmaz. Tamam mı? Unutmayın sakın. Çoğul eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Nereden nereye geldik? Al sana işte kamp. Al sana konu tekrarı. Her şeyi anlatırım ben. Her şeyi. Evet. İdi, imiş, ise. Burada var mı sıkıntı? Burada sıkıntı yok. Canlarım, buraya kadar gayet güzel geldik. İsterseniz, dilerseniz bir sonrakinde ne yapalım? Yepyeni bir sayfa açıp ek eylemin geniş zamanını orada anlatalım. Çünkü orada bir tık sıkıntı yaşıyorsunuz. Dolayısıyla bir sonraki derste görüşürüz. Beğenelim, abone olalım, ders çalışalım. Zaman azaldı. Vaktimizi iyi değerlendirelim. Görüşürüz.